Burada gencimizden yaşlımıza kadar tüm kurum amirlerimiz, belediye başkanımız, Gençlik Spor İl Müdürümüz hep birlikte bu koşuya katılarak e, halkımızla birlik ve beraberlik içerisinde hem şehit gazilerimizi andık, hem Cumhuriyet Bayramımızı en güzel şekilde kutlamak istedik. Sporların gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmak amacıyla bu etkinliği düzenliyoruz.
Genciyle, yaşlısıyla, çocuk çocuğuyla, miniyle hepimiz güzel bir etkinlik yaptık. Hem Cumhuriyetimizi kutladık hem de e, bu koşuyla beraber bir geleneksel hale getirme çabamız vardı. Bunu da gerçekleştiriyoruz adım adım. Verimli bir etkinlik oluyor. Ee, insanların kaynaşmasına vesile oluyor. Birlik ve beraberliğimizin perçinleniyor. Bu vesileyle e, ülkemizdeki milli birliğin, beraberliğin, dirliğin e, sonsuza dek sürmesi temennisiyle teşekkür ediyorum katılanlara.
Güzel bir farkındalık oluşturduk. Ya gençler adına hem spora teşvik etmek hem gençleri spora kazandırmak ve hem Cumhuriyet Bayramımızı burada anmak adına çok güzel bir organizasyon yaptık.
Ee, organizasyon güzel. İnşallah temenni ederim. Ee, bir dahaki yıllara da beş K yaparlar bunu. Yapanların herkesin emeğine sağlık. Ee, bu gençlerimize bir örnek olabiliyorsak, e, onlar da e, bizlerle olmaları için daha güzel bir şeyler.
Ee, yani çok güzel bir his. Koşmayı severim. Her sene katılmayı düşünüyorum. Çok severim koşmayı.
Ee, biraz yorucu geçti. Ee, koşmayı normalde sevmiyorum ama buna katılmak istedim. Ama güzel, eğlenceli geçti. Arkadaşlarımla bir aktivite oldu bana da.
Tebrik ediyorum. Sözünü tuttum bak, derece yapmışsın.
Kalk oğlum, kalk oğlum.